Evet, rengarenk çiçeklerin içinde, suların içinde hayvanlar hem yaylıyor hem suyunu içiyor. Yayladığımızda. Gördüğünüz gibi sarı çiçek. Şu tarafta mor çiçekler. Kekik. Keven dediğimiz bitkiler. Bu her çeşit ottan gördüğünüz gibi bu hayvan her çeşit otun tadına bakıyor. Ha. Ha ha. Tamam, çıkayım. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Anlatılmaz. Bu işler zor işler arkadaşlar. Kolay işler değil. Bu işleri sevecekseniz girin bu işlere, yapın. O zaman kolay olur. İstemeyerek olursa zor. He. Tamam. Evet, burada Çağlayan sınırı. Çağlayan köyü. Aynen öyle.
Burada birkaç tane arkadaş birleşmiş arkadaşlar. Bu hayvanları almışlar. Yayan arkadaşımızın da içinde hayvanı var. Başka arkadaşların da hayvanları var. Ve böylece bir sürü çıkmış. Ve bu hayvanlar tamamen gece gündüz dağda. Köye falan hiçbir yere gitme yok. Buralarda yaylıyor. Buralarda sulanıyor. Buralarda akşam olunca da yatağına gider yatar. Gece yayla yayla yatağına gider, vakti geldiği zaman hayvanlar yatar. Burası bizim Kuşkayası dediğimiz mevki. Buradan bütün izleyen arkadaşlarımıza selamlarımızı, saygılarımızı sunuyorum. Evet. Hayt. Hayt. Yukarıya mı veriyorsun Rüştü? Ha, yoncalığa sürüyoruz tekrar arkadaşlar. Yine yaylım yerlerine. İşte burada yem pahalı. Şu bu olayı yok arkadaşlar. Her yer yem burada. Gördüğünüz gibi. Hayt. Hayt. Evet, karşıdan tekrar yukarıya doğru yönlendiriyoruz. Hayt. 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 Nereden verek Rüştü? Aşağıdan mı? Tamam. Evet.
İyice değil mi mal etli?
Mal maşallah bayağı etlenmiş ya. Baharında çektiydik. O zamandan bugüne geçti 2 ay rahat.
Daha da rahatlar, daha da iyi olur. Daha.
Evet, 2 ayda mal maşallah bayağı etlenmiş ya.
8. ayda bunalek bitti ya, daha iyi.
Evet. Bayağı büngelek oldu mu bu sene Rüştü çok?
2 ay tuttu tam Mayıs'ın 25'i.
Öyle he mi? Aldı başını gitti. Ama şimdi rahatladın öyle değil mi? Öyle bir olay kalmadı.
Rahatladı abi, sinekler de geberse de.
He.
Sinekler de geberse hayvanlar daha iyi rahat yayılacak.
Evet. Biraz soğuklar düştü mü daha da rahatlıyor he mi?
He, daha da rahat diyor. Akşama kadar yayılıyor şimdi.
Burada her çeşit mal var he mi Rüştü? Erkek, dişi, inek.
Yok, erkek bir tane tohumluk var.
Öyle mi? Başka yok he mi?
Kısır düve var. Etlik kesilecek mal var. Damızlık inek var. Buzağı var.
He, bayağı çeşit var yani.
Çeşit var. Malın da çok.
He.
Simental var, montop var, şarlone var.
He, cins olarak da değişik çeşitler var.
Her ırktan var.
Her ırktan var yani. Senin de var mı içinde Rüştü?
Var, 6 tane gebe var.
He, o da gebe de var yani. Kısır da var.
Gel gidelim Metin abi, videoyu kapatalım.
Tamam, kafa diyorum Rüştü. Bir iki dakika daha dolsun da. 10 dakika olsun temel. Atından yayıyorsun he mi Rüştü bunlar?
He, atlan rahat ol.
Daha rahat oluyor. Ata her şeyi yüklüyorsun.
Eşekten iyi atıyor.
Evet, at daha iyi.
Eşekte güç kuvvet yok, eşek dayanamaz.
Hem yayılıyor at hem de bu işlerinden böyle çevirmeye neye.
Bunlara seslen oradan çeksinler.
Evet. Bunları o tarafa geçirelim.
Evet.
Hayt. Hayt. Hayt.
Tamam, 10 dakika oldu Rüştü. Bu video da burada sona eriyor arkadaşlar. Abone olalım, destek olalım. Bu işlere, buralara gelmek, bu çekimleri yapmak bir maliyet istiyor arkadaşlar. En azından maliyeti karşılaması açısından abone olalım, destek olalım. Ki daha iyi, daha kaliteli videolar gelsin
Şu kapatsın da keçilerin videosunu çekek Kenan'ın süt keçilerini.
istiyorsanız. Tamam, olur. Selamlar herkese.